Selam dostlar, Heavy T V ekranlarına hepiniz yeniden hoş geldiniz efendim. D L C'mizin beşinci bölümündeyiz. Muhtemelen final bölümündeyiz. En son boss'la kapışıyorduk. Hemen şimdi e, başlar başlamaz da kapışmaya başlayacağız. O yüzden hemen hazır olun. E, Heavy T V kanalımıza abone olmayı da unutmayın dostlar. Başlayalım bakalım hadi. Seni bir halledeyim hemen. Seni bir hemen bir halledeyim. Git lan. Git lan. Doldur şunu hadi. Dolduramıyorum ki. İki defa vuruyor değil mi sonra?
The threshold's about to fracture.
Tamam.
Where'd she go?
Ben de oraya gidiyor. Hop. Vur şuna vur. Güzel. Fake atıyorum güzel.
Why did you idiots think this was a good idea?
Hadi yaratık geldi. Seni hallederim. Hiç sorun yok. Merak etme. Seni şerefsiz seni. Öl lan. Mermim bitti. Ah be, kafadan yedim. Fake atacaktım atamadım. Dur şimdi. Biraz beni zorlayacak değil mi? Gel buraya. Direkt sana bir headshot'ı vurayım. Ah gene vurdu. Kaçman lazım. Canım hiç yok bu arada. Lan çekil. Valla canım hiç yok.
The threshold's about to fracture.
Tamam.
Ugh. Where'd she go?
Valla canım hiç yok. Gel bakalım. Seni direkt şöyle av avlayayım.
Tamam.
Ugh, like I needed more problems.
Şimdi sen gel. Oo, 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 of, o, o nereden geldi? Diğer tarafa gitmiş. Şerefsiz. Ben direkt e, bir daha oraya gelecek san- sanıyordum da. Vur şuna. Vur. Öl. Anasını sattığımın yaratığı. Öl. Yaratık da değil bu. Direkt Diana değil mi?
Why did you idiots think this was a good idea?
Gel.
Ugh, where'd she go? Ugh, like I needed more problems.
Gel buraya. Seni halledeceğim, bekle. Bir şey varmış lan. Lan öl. Ay seni.
Shield's about to fracture.
Niye ölmüyorsun ya? Lan çekil. Can da yok ki. Hayır. Lan dibinde kaldım ya. Üf, o kadar da vurdum. Sakin, sakin, sakin. Belli yere kadar geliyorum, sonra kalıyor öyle. Lan bu nereden çıktı? Oğlum yarabbim gene yedim. Oho! Hadi öldür, öldür. Öldür, seninle uğraşamayacağım. Çok vur. Ya tabanca çıktı elime. En son öyle sevlemiş. Hep oradan başlıyor. Şimdi gel bakalım. He, onu durdurabiliyor musun? Bak öyle.
Why did you idiots think this was a good idea?
Gittin mi oraya?
Where'd she go?
Gel. Buraya gittin de. Öl lan. Gel hadi.
Ugh, like I needed more problems.
Ya var şunları alayım ya. Valla gene neredeyse vuruyordu. Gel. Öl anam öl ya.
The threshold's about to fracture.
Ne ölmez şeysin böyle. Bir tane kaldı mermim. Etraf da yıkılıyor bir de. Şunu da al. Ne varsa artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Alamadım onu da. Oh be, öldüm lan. Vallahi öldü. Uf, tamam, güzel. Şimdi onu açacağım değil mi? Tamam. Aslında malzemeyi alacaktım da neyse dur. Aç bakalım onu. Ne yapayım? Cehenneme mi gittiğim yoksa kızgınsın mı diyeyim? Cehenneme git ya.
I don't have time for this. I need to shut down this threshold before it fractures.
O kadar bana çektirdin. Direkt valla çekerim. Alternatif son vardı yani orada değil mi?
Agent Estevez stood in the forest just outside of Bright Falls. She watched her team detain Alan Wake and Ilmo Koskela, stuffing them into black S U Vs. She realized this was the moment Wake had been writing in the vision she had seen.
Wake'in olduğu yere geldik.
The story was coming true. She pushed the thought out of her head.
Gene hikayeyi yazıyor.
It had been a good tip, a way to find Wake.
Benim hikayemi yazıyor. <laughs>
Nothing more.
Alan Wake! After the threshold event collapsed, I was back at Cauldron Lake.
Aa, bizim yazar Threshold olayı patladıktan sonra Cauldron Lake'e tekrar geri döndüm.
I was somewhere else. I saw Alan Wake there. He was writing about me finding him in Bright Falls, in the woods.
Orada Alan Wake'i görmüştüm. Benim hakkımda e, Bright Falls'taki işte ormandaki şey bulduklarım hakkında yazıyordu diyor.
It's a good tip. I called the surviving members of my team, and I told them to meet me there.
Hmm, takımımı aradım ve benimle burada buluşmasını söyledim.
You know, these cases, they never get less ambiguous or easier. This one, this, this was tough. Because protocol says entities like the Taken are monsters, threats.
E, protokol evet, Taken'ların yaratık olduğunu söylemişlerdi ama
But the Marmonts were monsters way before the Shadow got to them. So at the end of the day,
Mormontlar yapmış yani o işi.
what's the difference?
Günün sonunda fark neydi? Dedik. Ve herhalde burada D L C'miz sona erdi. Daha doğrusu chapter'ımız sona erdi. D L C chapter'ı sona erdi. Güzel bir şarkıyla mı gene bitireceğiz olayı? Ne olacak burada şimdi?
We wrote so many things, wrote them for you and me.
Gene güzel bir şarkıyla bitirelim bakalım. Evet dostlar, sizi şarkıyla baş başa bırakıyorum.
We're here standing on a precipice, we are ready to take a leap.
Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ben gittim. Güle güle.
But that only comes after, for this was the end scene. This was the end of an era. This was the sum of my body of work. When I'll be long gone, you can hold this together, and you can take it or leave it. Everything that comes after, and we'll always have this. All these moments that led us here, all this joy and these heartaches, they're woven into our very fabric. No one can take that away from us. The journey that brought us here, the journey that made us who we are.
The journey that brought us here. From this vantage point, with my third eye open now, I choose to look back and see you've come so far. Yes, we had it all, and if nothing comes after, if the signal's lost along the way, we had a good run, gave birth to this universe. You can ever come back here to this ledge to remember, to pretend it all ended here, to raise a toast on this sunken shore. And if there ever comes more, you can still choose to say your goodbyes or dream of more at your will. I'm just a memory that has moved on, and no one can take that away from us. The journey that brought us here, the journey that made us who we are, the journey that brought us here, the journey that brought us here.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.